Evet arkadaşlar, ikinci bölümü de bitirdim. Salı günü sabah 8 itibariyle biliyorsunuz yayında. Saatler hiçbir zaman değişmeyecek bundan sonra. Bilginiz olsun. İkinci bölümü de bitirdim arkadaşlar. Üye olursanız çok sevineceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Abi nasılsın?
Sağ ol gülüm, sen nasılsın?
Kanala abone olmuşum bak.
Ha, iyi yaptın, sağ olasın.
Bizim evdeki arkadaşı onu iki kişi abone ettirdim.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Daha 200 bin aboneleri inşallah. Daha çok.
İnşallah inşallah. Döneye ne istiyor? 100 lira. 100 lira. Ha. Diğerlerinin ortalaması nasıl? Bayram kolay gelsin. Seni dedim rahatsız etmeyeyim. Yakışıklıyla konuşayım. <laughs>
Patronun abone olsun.
Nasıl ortalama burası?
Abi ortalama 80-100 abi.
80-100 lira değil mi?
Bu hafta uygun getir.
Evet, bayağı uygun bu hafta. 80 lira 100 lira. Bu tarafta öyle mi Bayram? Farklı değil mi fiyatlar?
Abi bu taraf 80'den başlıyor 1000 liraya kadar.
80 ile 1000 lira arası. Bayram şu en arkadakinin cinsi ne ya?
Bonceri abi.
Bonjeri. Ha. Gözlerine baksana maşallah sapsarı. Hünkârları sattın değil mi?
Var da onlardan
Var mı? He. İyi. Büyüyünce getirirsin inşallah.
İnşallah. Senden yine isteyen olsa haber verirsin.
Evet inşallah.
Bende çeşit çok. Ermeni zinciri. Şu an sana şöyle söyleyeyim. Türkiye'de bendeki gümüşlerin üstüne yok. 17 tane kupası tek bir festivalde alınan gümüşler var. Ermeni zincirleri var. Kırlangıçlar var. 400 metrekarede kümes kümes çeşit çeşit.
Maşallah. Bir gün geleceğim senin hem mezatını yap, mezat yapıyorsun sen değil mi? Hem orayı çekeceğim hem de kuşlarını çekeceğim inşallah.
Canlıya da başlıyor.
İnşallah.
Zeytinburnu Kuş Evi abi.
Biliyorum. Facebook'ta falan gördüm hep.
Attım ona. Attım bunu. Hangisini? İşte bu. Şile takım var.
İpe takıyor arkadaşlar. İnşallah yakalayacağız.
Benim lama geldi. Bak. Pardon dayı. Bir daha olmaz.
Erdal abi çok güzel kuşlar getiriyor ya. Değişik kuşlar hep. Sen biliyor musun abi fiyatlarını?
Şunları yeni aldı. Onları bilmiyorum da. Onun dışındakiler bakıcıları herhalde 50'şerden veriyor.
50'şer lira. Bir tane yavru demkeş var arkadaşlar. Ne istiyorsun abi o demkeşe? 200 lira değil mi? Bunlar hünkârı değil mi? Bunlar da yavru herhalde. Kardeşler değil mi? Onlara ne diyelim abi? 300. Abinin fiyatları da böyle arkadaşlar. Büyük ihtimal hiç uçmamıştır bunlar. Tam böyle alınacak zamanı.
Bunlar yavru mu?
Yavru abi.
Hünkârı mı onlar?
Hünkârlar.
Ne kadar onlar? Değişecek mi onlar rengi?
Vallahi suya girsin. Yani irileşecek hem de renkleri değişecek.
Amerikan Show Ranger'lar arkadaşlar. Bir tane kara nakışlı.
Osman amca bugün tezgahta yok. Fiyatlarını nasıl soracağız bakalım. Buna 400 istiyor abi arkadaşlar. Bu da dragonlardan gelme gibi.
Orada gidecekler, ha buraya gelecekler ya da işte derneğe götürecek. Eskisi gibi
Mardin değil mi abi o beyazlı? Ona ne diyorsun abi? 250 lira da ona. Mardin'e de 250 istiyor arkadaşlar.
Tane verdim, 25 tane verdim.
Maşallah sana ya.
Bizim Mustafa abinin kuşu.
Mustafa abinin mi?
Aynen.
He.
Benim tezgahta güzel şebaplar var.
Ya tezgaha bak.
Abi bu arabanın
Şimdi geliyor, o benim değil.
Mustafa abi.
Ha, Mustafa'nın, anladım. Sen gez, ben sana söyleyeyim.
Yok mu? Bir de görürüm ben.
Ha, ben şimdi fiyat veremem.
Çok güzel şebaplarım var. Kürekleri.
He, burada mı?
Burada tezgahta.
Tezgahın ne tarafta?
Bu abinin yanında.
He, İsmail abim orada.
Aynen.
Tamam, geleceğim birazdan. Bir tane kanat posta var. Ne istiyorsun abicim fiyatları?
İkisi.
İkisi olur, tek tek söyle olur. Fark etmez.
İkisi çok şişti.
Tanesi 30, tanesi 30, 30.
Tanesi 300. 30. Ha. Aynen. Ha, 30 liraymış arkadaşlar. 100 liradan başlıyor arkadaşlar. Yukarıya doğru kalitesine, cinsine göre değişiyor fiyatlar.
Cem abi kolay gelsin abi.
Sağ olasın abi. Şükür abi sen.
Sağ olasın abi. Nasıl gidiyor abi?
Devam abi. Bir yaramazlık yok. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi.
Allah iyilik versin abi.
Al hadi. 150 lira vereyim. Şunu al. Bak şurada bir
150 liraya veriyor arkadaş.
Tamam. Tamam.
Uzun boylu bir değil mi?
Uzun boylu değil. Biraz kısa boylu. Şuraya çek.
Tabii bunlar uçtu mu böyle? Çok kolay. İnerken de böyle takla atarak iner. Daire çizerek iner. Güzel uçuşu kuşlar.
Yarım kanat uçar abi bu da bunlar. Aynen, zannedersin kaçıyor.
Vereyim mi abi? Bitsin diye veriyorum yoksa. Uçurayım da çekme hadi.
Maşallah abi. Senin fiyatlar nasıl abi? Senin fiyatlar nasıl?
Fiyatlar 250, 300,
250, 300, o da 200'müş. Burada 100 liradan başlıyor arkadaşlar. Yukarıya doğru devam ediyor.
Kelebekçi var ya tabii. Sepetli bir gıcıklığı var çektiğinde. Bir çektirme var. Sanki çeksen. Uzun boylu olan. Şöyle bir karabaş marabaş getiriyor.
Ne diyelim abi bu beyazlara, Mardinlere? Ha, onun değil mi?
Galiba tanesi
Tane 200 değil mi? Senin burası nasıl abi?
Aynı abi. 100 liradan başlıyor. 100, 150.
100 liradan başlıyor yukarıya doğru.
Beşinci ayı. Biz Bedaş mıyız oğlum? Çedaş değil miyiz ya? Bedaş. Bedaş.
Tane 200 arkadaşlar burası.
Boğaziçi Elektrik. Bedaş.